Neyse şimdi ben yani Türkiye İş Bankası, hani ben önceki videoda haciz maciz dedim ama bizde haciz de yoktu. Bizde hipotek vardı ve bu Amerikan tarzıydı. Çünkü dedik hani milletin eşyalarını alacağız, ne yapacağız onları? Hiçbir şey veremez, satmak satamazsın, zor olur, problemli, zartı zurtu bir şey. Ama hipotek varsa hipotek yapalım. Böyle de oldu. Biz Türkiye İş Bankası olarak biz bazı kredi evi para, borcunu ödemeyenlerin evlerini hipotekliyorduk ve artık bu ipoteği açtıramazsa ya ipotekliyoruz, hani yine belli bir süresi var. O süre boyunca hani onu da şey yapabilir. Ama o süre zarfında bu ipoteği şey yapamazsa evleri satıyorduk. Hatta evleri çok normalde biraz daha ucuza satıyorduk ki bu daha çok alınmasını sağlıyor. Yani o yüzden evlerini de satabiliyorduk. Hani şimdi krediyi veriyoruz. Şey ödeyemezse evi ipotek ettiriyoruz. Yine belli bir süre var. Bu süre zarfında yine ödeyemezse o zaman ev artık şey oluyordu. Bizim oluyordu. Bizim oluyordu. Biz o zaman o evi satabiliyorduk ve biz evi piyasanın biraz daha altında satıyorduk. Böyle bir şey olabilir. Ya da şöyle şey de olur. Yani evi satıyoruz ama borç ve faiz ve gecikmeleri alarak bundan üstüne yine bu kredinin bizden kredi çeken kişiye veriyorduk. Bu da Amerikan tarzındaydı. Amerikan'la da böyle ipotek olayı vardı. Bu ipoteği biraz Amerika'dan alıp uyguladık Türkiye'de. Bizde haciz yoktu. Hacizi biz yapmadık. Hipotek vardı ama ve biz evleri daha iyi, daha uygun şeye satabiliyorduk hani. Çok uygun fiyata ev satıyorduk, anladın mı? İpotek ettirebiliyoruz evi ve bunu uygun fiyata satıyoruz bize. Yani anladınız mı? Çünkü bir de alıyoruz herhalde parayı. Biz borç faizi ve gecikmeli olarak bir şeyleri çıkartıyoruz. Yine herhalde kredi sahibine de üstünü veriyorduk. Üstünü de kredi sahibine, bizden kredi çekene veriyorduk. Ya da tam o kısmı emin değilim, vermiyordu ama bence verebiliyorduk. Böyle bir şey vardı. İpotek olarak da böyle çalışıyorduk Türkiye İş Bankası olarak. Haciz yoktu, bize ipotek vardı. Ve biz hipotek ettiğimiz evleri de çok rahat satabiliyorduk. Yani bizim hipotek yani kapış kapış gidiyordu. Çok, çok uyguna satıyorduk hipotekli evleri. Onun dışında dediğim gibi Bank of America'da ben kurdum ve ben Bank of America'da hiçbir zaman kredi vermedim. Ben Bank of America kredi vermiyordu. Vermiyorduk yani. Ama senatörlerle ortak kurduğum banka kredi veriyordu. Bank of America'da ben hiçbir zaman kredi vermedim yani. Kredi olayına girmedim. Kamu dediğim gibi çok ileriki zamanlarda benim banka kamu bankası ilan ediliyor ve o zaman bilmiyorum ama hani o zamana kadar ben hiç kredi vermiyorum.
Vermek istemiyorum. Kredi olaylarına hiç girmiyorum. Ya kredinin hiçbir çeşidini ben vermiyorum. Ben daha çok hani yatırım yapıyorum ama banka üzerinden de yatırım yapmıyorum. Ben kişisel hesabım üzerinden yatırım yapıyorum. Hani bir banka yatırım yapı, hani Türkiye İş Bankası'nın yaptığı gibi banka yatırım yapar ve o şey banka olur o sahibi. Ama ben Amerika'da öyle değil. Ben hani bir fırsat olunca, bir işe olunca kendi cebimden yatırım yapıyordum. Bank of America'dan, Amerika üzerinden hiçbir zaman kredi vermedim. Senatörlere ortak kurduğumuz banka kredi veriyordu. Bank of America vermedim yani. Kamu bankası olduktan sonra bilmiyorum o şeyi demeyeceğim. Türkiye İş Bankası böyle bizde şimdi bir kere bize hapse atmak yoktu. Bunun nedeni adam hani iş fırsatı, hani iş bulamamı var ama iş çıkınca da hani çalışsın, çalışır, hani hapse atmıyor, hani zamanlı çalışma imkanı olsun da borcu ödesin veya mal mülk sahibi olsun. Hani mal mülk olunca da ödesin de. Ama onun dışında bir de mahkemeye verme nedeni de hani adam araştırırsa bir yerde sağda solda parası varsa bir zahmet borç aldın haliyle bir geri öde yani. Başka banka o araştırsın diye mahkemeye veriyorduk. Biz haciz olaylarına girmedik. Yani Celal'e eşyaları ne yapacağız dedik böyle yani. Böyle şey dedi. Celal'le yani dedik ki böyle eşyaları ne yapacağız dedik. Hipotek olayına girdik. Hipotekte dediğim gibi Amerika'da da hipotek sistemi vardı. Biz de hipotek sistemini tercih ettik. Hani tam borç hipotek vardı. Hipotek sistemini tercih ettik. Onun dışında zaten dediğim gibi Türkiye'de birçok banka, hani biz sadece ihtiyaç kredisi verirken Türkiye'de birçok banka ev kredisi, araba kredisi falan veriyordu. Türkiye İş Bankası bu yüzden büyük de olmuş olabilir. Biraz daha ılımlı çözüm ve öneriler, fırsatlar sunabilir. Bu yüzden de o büyük bir banka haline geldi Türkiye İş Bankası. Dediğim gibi bence rüyamda şey ettiğim kadar Atatürk'le hiçbir alakası yok. O zaman daha Türkiye'de iş kelimesi bile de yoktu yani. Onu da söyleyeyim. Türkiye İş Bankası böyle çalıştı ve böyle ilerledi. Böyle şeyler yaptı. Hipotek var, haciz yok. Hipotek dediğim gibi herif evi varsa evi satıyoruz ama ucuza satıyoruz ama hani biz kendi iş payımızı alıyoruz ama üzerine yine o kredi sahibine veriyorduk. Aynen böyle oluyordu. Türkiye İş Bankası böyle çalışıyorduk. Bank of America'da da hiçbir zaman kredi vermedim. Senatörlerle ortak kurduğumuz banka kredi veriyordu. Yani ben hani banka üzerinden kredi verme, yatırım yapma olayına girmektense kendi hesabım ve cebimden kazancımdan ödeyip o bizzat yani hissedar olarak benim ismimin görünmesini tercih ettim. Hani hissedar ol bir şekilde hissedar olarak bankanın ismi görüneceğine hissedar olarak benim ismim görünsün diye şey yaptım. Çünkü hani bankanın ismi görünüyor, o bankanın şeyi görünüyor, o da ben oluyorum. Yani uzatmaya gerek yok, direkt benim.